Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda bir div içerisindeki metni ortalamayı göreceğiz responsive şekilde. Hemen başlayalım. Bir tane divimiz olacak. Container class'lı. İçerisine de bir h1 ekleyelim arkadaşlar. Ortalı metin diyelim. Hemen style dosyamıza ekleyelim. Şöyle bir kontrol edelim. Tamam, süper. Şimdi arkadaşlar <clears throat> affedersiniz. Şimdi başlayalım CSS etiket CSS'imizi yazmaya. Pardon. Background'ımız yine siyah yapalım. Padding 0, margin 0 arkadaşlar. Ve şimdi container'ımızın CSS'ini yazalım. Genişliğimizi 400 piksel, height'imizi 400 piksel, margin'imizi 100 piksel de auto alalım ki ortalayabilelim container divini. Background'ını beyaz yapalım arkadaşlar. Position'da relative yapalım. Bir kontrol edelim şöyle. Tamam, süper. Aslında bunları biraz daha şey yapabiliriz. Genişletebiliriz. Çok küçük geldi benim gözüme. Tamam. Şimdi arkadaşlar, container içerisindeki h1 etiketimize müdahale edelim. Margin'imizi sıfırlayalım. Padding'imizi sıfırlayalım. Font size'ımızı 3em yapalım. Text transform'umuzu, yani harflerimizin hepsini büyük yapalım. Süper. Yazımızı center yapalım. Ortalayalım. Position'ımızı relative yapıyorum. Yukarıdan bir %50'lik boşluk açsın arkadaşlar. Rengimizi de şöyle siyah yapalım. Süper. Bir de hemen y ekseni üzerinde ortalayalım. Şöyle bir kontrol edelim. Evet arkadaşlar. Bir kutu içerisindeki metni ortalama işlemini yaptık. Şöyle kontrol edebiliriz. Metnimiz kutu içerisinde ortalı bir şekilde arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.